Başlattınız, biz de bunu kimliklendirdik. Artık belgesi var yani.
bin dokuz yüz kırk dört senesinden beri başlamışız yapmaya. Babamdan çıktı, bize geldi.
yetmiş beşinci yıldır öyle mi?
Evet, aynı devam ediyor.
Maşallah. Sen de şimdi oğlana devrettin.
O, oğlana da, evet, oğlanlara da.
Malatya'nın böyle bir geleneği.
Geleneğini tanıtmaya çalışıyoruz.
E, en çok nerelere satıyorsun?
Vallahi her tarafa da satıyoruz hocam.
Her yere isteyen.
Evet. Maraş'a, Maraş'tan ziyade Antep, İstanbul, İskenderun, Maraş, Adana, her tarafa gönderiyoruz yani.
Evet. Maşallah.
Evet.
Şu şöyle bir torbası ne kadar oluyor? Mesela e, şu olan var ya, şu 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 yirmi lira.
Evet. Bu torbası yirmi lira.
E ucuz da. E, buğday parasına geliyor.
Yani. Yani.
Kazanabiliyor musun?
Kazanıyoruz çok şükür.
He?
Biz azda kanaat ederiz o zaman.
Maşallah, Allah razı olsun.
Evet.
Eyvallah.
Bereket içinde olan inşallah.
Evet, Rabbim bereketini arttırsın.
Amin.
Malatya'mızın geleneği olan ve e, Metin abimizin de ta babasından itibaren bin dokuz yüz kırk dört yılından itibaren e, üretimini yapmış olduğu, burada hem sepette hem e, bu şekilde ambalajında e, Malatya'mızın e, çok böyle meşhur, güzel ve özel e, çorbalarından olan, e, tatlarından olan, lezzetlerinden olan e, Malatya tarhanasının e, tanıtımını yapıyoruz. E, tabii biz Yeşilyurt Belediyesi olarak özellikle tarıma, ziraatçilere, üretime, e, tarımsal anlamda e, ülkemize ve ilimize katkı sunacak e, her türlü girişimin yanında olduk, destek verdik. E, girişimcilerimizin de e, her zaman e, sorunlarıyla ilgilendik ve çözümü için de elimizden geleni yaptık. Doğrusu epey bir mesafe aldık artık. E, bu e, ilgilendiğimiz konularla ilgili e, ciddi bir sirkülasyon da başladı. İnşallah turizm hareketliliği, e, filmlerin, dizilerin çekilmesiyle, e, daha fazla ziyaretçinin de ilimize gelmesiyle bunu zamanla çok çok daha iyi yerlere getireceğimize de biz inanıyoruz ki e, buradaki örneği de bizim başvurusunu yapmış olduğumuz otuz yedi tane tescilli ürünlerden bir tanesi on ikinci olarak almıştık. Şu anda on dört tanesiyle ilgili e, tescil e, belgeleri geldi ve biz de burada e, başta e, artık böyle herkes Halaoğlu dediği için markasının adı da e, Halaoğlu, e, Metin abimize takdim edeceğiz. E, ama e, istiyoruz ki böyle markalarımız çıksın. Böyle hem üretim hem istihdam hem de e, geçmiş geleneklerimizin yaşatılmış olduğu e, bu şekildeki e, ürünlerimizin de e, bizim tarafımızdan da önemsetilmesi, toplum tarafından da bilinmesi ve ticari olarak da e, girdi elde edilmesi noktasında da ilerleme kaydedilsin. E, Haliyle her bir marka bir emekle, bir özveriyle, bir geçmişle başlıyor.
E, gerçekten Metin abimiz de e, organize sanayi bölgesinde kurmuş olduğu düzenekte, kurmuş olduğu sistemde çok güzel bir şekilde bunun üretimini yapıyor. Türkiye genelinde yüzde yetmiş beş satışı var, sorduk. yüzde yirmi beşini de artık ülke ekonomisine de girdi sağlayacak şekilde e, ihracata gönderiyor. Özellikle de Fransa'ya, Almanya'ya gönderiyormuş. E, Belçika'ya gönderiyormuş. İnşallah dünyanın diğer ülkelerine de gönderir. E, biz de artık böyle Malatya tarhanamızın bu özel lezzetimizin dünya mutfağında da yerini olması, alması için e, elimizden gelen katkıyı sunacağız. E, tescil belgemizi de e, bu işi en iyi yapan, bu işi en iyi bilen, bu işin uzmanı olan e, değerli Metin abimize, ustamıza da e, teslim ettik. İnşallah Rabbim de bereketini arttırır.
Amin, amin.
Biz de her daim Yeşilyurt Belediyesi olarak hem destekleriz e, hem de yanında oluruz.
Allah razı olsun.
İçelim.
May, mayhoş olması lazım başkanım.
Alırken ekstra eklenen bir şey var mı? He?
Yani mayhoş, yoğurdun kendi tadı.
Tereyağı. O ekşiliğini neyle sağlıyorsunuz?
Yoğurt.
Ha, yoğurtla.
Tabii. Yoğurt ekşimeden olmuyor.
Evet, aldım çay kurtar. Al abi.
Gel ben çay.
Evet, gel Mehmet abi. Çayı bitirdin mi? He? Al, bereketli olsun.
Başkanım eli bereketli ha. Bak bu kazan bin kişiye gider.
He? Ya gider gider.
Eyvallah başkanım, sağ ol.
Biz için başkanım, biz dolduralım mı?
He?
Başkanım siz de Siz de bir tadına bakın. Allah razı olsun.
Ha, bunu da ben alayım o zaman.